Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz bir kitap. Kitabımızın adı Küçük Bir Kız Tanıyorum. Aslında bu bir seri. Şu şekilde bende 8 yaşa kadar var. Anlayacağınız 6 yaştan 8 yaşa kadar şu şekilde. Bakın. Küçük Bir Kız Tanıyorum 6 yaşında. Küçük Bir Kız Tanıyorum 7 yaşında. Ve Küçük Bir Kız Tanıyorum 8 yaşında. Annem bu şekilde 12 yaşa kadar, 6 yaştan başlayıp 12 yaşa kadar sürüyor. Ama ben 8 yaşında olduğum için ben de sadece 8 yaşa kadar var. Kitabımızın yazarı Nezihe Meriç arkadaşlar. Nezihe Meriç 1925 yılında Gemlik'te doğmuş ve ölüm tarihi de 18 Ağustos 2009 İstanbul. Ve arkadaşlar Nezihe Meriç'in bende bazı kitapları var. Örneğin Ahmet adında bir çocuk kitabı. Bu kitap annemin Menekşeli Bilinç, yine Nezihe Meriç'in büyükleri olan bir kitabı. Aynen şu şekilde. Bu arada Ahmet adında çocuktu bu kitap. Öneriyorum. Çok güzel bir kitap bu kitapta. Bu arada arkadaşlar bu kitabı bize annemin hocası Profesör Doktor Selahattin Dilidüzgün önerdi. İsterseniz karakterlerimizi tanıyalım. Bizim ana karakterimiz Ayşe. Ayşe çok tatlı, cimcime bir kız. Ayşe'nin annesi, babası, babaannesi ve anneannesi de var. Ayşe babaannesini çok seviyor ama anneannesiyle birlikte babaannesi hakkında konuşmaktan nefret ediyor arkadaşlar. Ayşe'nin bir de Sarı Ayşe adında bir oyuncağı var, bebeği. Sonra Ayşe'nin karşı komşuları Gülizar teyze. Ayşe'nin balkon arkadaşı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere bu 6 yaş, 7 yaş ve 8 yaş. Arkadaşlar bu arada benim şöyle bir okuma yöntemim var. Şu şekilde 8 yaşta da uyguladım. Her güne 50 sayfa bırakıyorum ve 50 sayfa tamamlanınca bir tane post-it koyuyorum. Ardından öbür güne de 50 sayfa bırakıyorum ve 50 sayfa tamamlanınca bir post-it daha koyuyorum. Sonra öbür gün yine okuyorum. Zaten 8 yaş bitiyor hemen 3 günde. Böyle benim gibi yaptığınızda. Arkadaşlar şimdi isterseniz özelliklerini konuşalım. 6 yaşta Ayşe daha okula gitmiyor.
Yani Ayşe evde yalnız kalıyor. Annesi ve babası işteyken Ayşe evde oturuyor, oyun oynuyor, uyuyor, yemeğini yiyor. O şekilde. Fakat Ayşe 8 yaşta okula başlıyor arkadaşlar. O şekilde. Bu arada 8 yaşın başında benim çok sevdiğim bir bölüm var. Ayşe kendini 8 yaşında olduğunu bilmiyor yani. Kendini 7 yaşında veya 9 yaşında sayıyor. Böyle elleriyle toplamaya çıkarmaya çalışıyor. Bir türlü bulamıyor. Sonra en sonunda annesi kaç yaşında olduğunu söylüyor. Bu benim en sevdiğim bölümlerden biri. Arkadaşlar aslında benim bir hayalim var. Demin söylediğim gibi Ayşe serisi, yani Küçük Bir Kız Tanıyorum serisi 12 yaşa kadar. Ben de böyle notlar falan tutuyorum. Onlarla beraber 13 yaşı yazmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu da arkadaşlar notlarımı tuttuğum defter. Şu şekilde. Arkadaşlar 9 yaşı da sizin kadar heyecanla bekliyorum. Umarım çabucak bir sene geçer ve 9 yaşı da hemen videosunu çekebilirim. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Sevgi ve sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.